Merhaba ballı çöreklerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Şu an bu ayakta olduğu için şunu şöyle bir yatırayım. Ayarlayayım. Evet, ayarladım. Bugün sunumluklarım var, onu paylaşacağım. Ee, genelde cam ürünler paylaşacağım. Geneli cam çünkü. Camlardan göstereceğim size. Ee, bardaklarım var. Onları göstereceğim. Onları tanıtacağım. Hadi başlayalım. İlk önce buradakiyle başlayayım. Bu benim böyle minik bir, şurası aynalı olduğu için gösteremiyorum. Sunumluğum. Böyle bir tane. Ben bundan iki tane aldım. Fiyatı beş T L'ydi. beş beş on T L'ye aldım. beş lira birine verdim. Şunu biteyim. beş lira birine verdim. on T L'ye almış oldum. Şuna gelirsek bu da ayaklısı onun. Altın sarısı. Bunu da aynı şekilde beş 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 T L, beş T L on liraya aldım. İki tane aldım. Şöyle koyunca çok güzel, hoş duruyor şununla beraber. Bu hediye geldi. Benim doğum günü doğum günü videomu izleyenler bilir. Oradan hediye geldi. Bunun da içi aynı şekilde cam. Böyle. Şöyle koyayım bunları. Bu hediye geldi. Şöyle göstereyim. Bir tane şurada taşı var. Bir tane de burada taşı var. Bu da işte içine draje koyabilirsiniz. Ee, kahve koyabilirsiniz. Ee, şeker koyabilirsiniz. Çok hoş bir sunumluk. Kapağını devamlı kaydığı için bantladım. O yüzden açamıyorum. Böyle. Bunun da tahmini fiyatı işte e, yirmi lira filandır. on, on beş veya yirmi. Bu da böyleydi. Hmm, şunda şeylerim var. Bunları gösterebilirim. Şöyle bir poşetim var. Poşeti gösterebilirim.
Bunun şöyle içinde iki tane şeyim var. Şu benim kupam var. Onunla takım. O yüzden aldım. Karamika'nın. Bunu daha önce almıştım. Kupalarımı daha sonra almıştım ama ben ikisini bir set yaptım. Çok da güzel oldu. Hmm, bunu ben kaç liraya almıştım? Bunu ben on T L'ye almıştım. Bu da böyle. Şu da e, tek kişilik kahve sunumlarında kullanabileceğiniz bir tepsi. Kamerada daha hoş duruyor. Bunu ben A yüz birden hmm, ya yedi buçuğa aldım ya on liraya aldım. A yüz birden almıştım. Farklı desenleri vardı. Ben bu deseni tercih ettim. Kahve içerken tam bir kahve sunumu olur diye. Biraz önceki gösterdiğim mesela şunu da şöyle koyarsak şuraya ya kahve ya su ile birlikte böyle sunum yapabilirim diye düşündüm. Veya şunu da koyabilirim. Evet. Bunun kupları şey olan da çıktı böyle demir veya altın. O da çok güzel, çok hoş. Bir de şöyle bir şöyle göstereyim size, kaldırayım. Paşabahçe'nin çay setim var. Bunun normali e, normali kırk liraydı. A yüz birde indirim vardı işte on T L'lik alışveriş yapan on T L'ye geliyordu. Biz bir tane daha alalım diye istedik ama bulamadık tabii. Bulsak kesin alırdık. Çok güzel çünkü normali kırk T L'ydi. Ama biz on T L'ye almış olduk. Şu şöyle sade tabağı cam. Bu da böyle sade çay bardağı. Bu da şöyle. Bunu işte farklı farklı sunumlarda da kullanabilirsiniz. Mesela çay tabağının üstüne böyle renkli, daha değişik süslü bardaklar olan onu öyle servis yapabilirsiniz. Ee, çay bardağının altına da böyle renkli, çok süslü, detaylı olarak e, çay tabakları oluyor mesela. Onları onunla da yapabilirsiniz. Makineye falan da böyle çok kolay bir şekilde atıp yıkanabilir. Bir tane klasik olmak zorunda. Şöyle göstereyim paketini. Şurada da resmi var zaten. Odaklayayım şöyle. Evet. Bu da böyle bir Paşabahçe'nin çay setimizdi.
Bir sonraki şeyimize geçelim. Bu poşette ne var ben de bilmiyorum. Açınca hatırlayacağım inşallah. Evet, hatırladım. Bunda da kadehlerim var. Bundan altı adet olduğu için ben bu bunu kullanacağım. Eskinin şöyle göstereyim. Küçük çünkü. Yeniler şimdiki çıkanlar çok aşırı büyük. Bu küçük. Ve sadece bundan altı adet var bende. Setini tamamlayabilirsem yemek e, belki on iki kişilik yemek takımını da kullanabilirim ama şimdilik altı kişilik yemek takımında kullanırım diyorum. Kendim şöyle beraber kutu açılımını da yapalım. Tabi biraz tozlu olabilir. Çünkü bayağı yukarılarda bir yerlerde kaldırılmıştı bu. Şöyle göstereyim. Bu küçük. Yani günlük yemek takımında kullanabiliriz. Bu kaç C C bilmiyorum tabii ama iki yüz vardır belki. Bunu da aynı şekilde e, makineye falan atıp yıkayabilirsiniz. Çünkü sade, düz, klasik. Bunun altı adetim var işte dediğim gibi. Veya bunlara böyle e, puding gibi bir şeyler de koyup böyle sunum yapabilirsiniz şimdi. Çok moda olduğu için. Ben böyle hani klasik sade şeyleri sevebiliyorum. Şöyle göstereyim. Kutu dizaynı da böyle. Bunun da ortalama fiyatı işte şimdi e, bilmiyorum tabii. Paşabahçe olduğu için biraz yüksektir. Bu bana hediye geldi. E, bilmiyorum ama tahmini bir fiyat öne sürersem kırk beş elli vardır bence. Bilmiyorum, daha yüksek de olabilir, daha alçak da olabilir ama benim, benim tahminimce o kadar vardır. Bunu ben dediğim gibi günlük yemek takımında kullanmayı istiyorum. Tam zaten ben günlük yemek takımını altı kişilik aldım arkadaşlar. Tam altı kişilik olduğu için de. Bir de benim şöyle. Ben şimdi bunları poşette niye saklıyorum? Kutuya koymuyorum çünkü benim yerim yok. Yerim olmadığı için yüksek alanlara kaldırıyorum. Şöyle hemen size göstereyim. Bu Love'ın on sekiz parça. Dışına bakmayın bence. Dışındaki de güzel ama bakalım içinden ne çıkacak.
Geri sayıma başlayabilirsiniz. Çünkü içinden çok daha değişik bir şey çıkacak diyebilirim size. Ben tabii ki sade almadım su setimi. Bu da benim günlük su setim olacak. Ben bunu devamlı kullanacağım. Hazır mısınız? Gösteriyorum o zaman size. Dadadam. Bu sadesinden daha güzel değil mi? Bence de bu sadesinden daha güzel. Şurası gold detaylı. Şurasında an amble var işte. Bu normal en küçüğü bu. Bu en küçüğü. Bundan altı adet var. Şöyle göstereyim. Şu yer de pis olabilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi kutular yüksek yerlerden çıktığı için bardaklarım da pis. Benim yemek takımım size sürpriz olsun. Bu böyle. altı adet. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Tam bir saçı, satıcı gibiyim var ya. Kutusunun dizaynı çok güzel ama. Bu da tam B B Q. Hatta bunu şöyle koyayım. Sadece küçükten büyüğe görün. Bunu mecbur kutusunun dizaynı güzel ama hepsini bir çıkartmamız gerekiyor. Çünkü üst üste koymuşlar arkadaşlar. Üst üste koydukları için çıkartmazsak olmuyor tabii. Mecbur çıkartmak zorunda kalıyoruz. En alttakine ulaşabilmek için. Kutusundaki detayı yani gö- kutusunda gösterdiği gibi aynı. Büyükten küçüğe. Ama ve lakin ben gold detayını tercih ettim. Daha değişik modelleri de vardı. Bu da en büyükü. Şöyle ön çekeyim, kafanız karışmasın. Kırmadan itebilirsem evet ittim. Şu en küçüğü. Şu bir büyükü. Şu da bir büyükü. Yani e, şöyle göstereyim. Dizayn etmek gerekirse söyleyeyim size. Bunun hepsini ben kendim aldım. Sizce kaç liraya almış olabilirim? Şundan altı adet var. Şundan altı adet var. Şundan altı adet var. Sadece kırk liraya aldım. Sadesi de yirmi dokuz T L'ydi. Love'ın bir tek özelliği sadece makineye girmiyor.
Makineye girer, girer girmez bu detayları bozuluyor. O yüzden elde yıkamanız gerekiyor. Ee, bunu mesela şey olarak üstündeki veya ben öncekilerden gördüğüm gibi e, diyeyim. Aslında şey diyor, bulaşık makinesinde yıkanabilir diyor. Ama ve lakin o sadeye mi diyor, buna mı diyor pek bilmiyorum. Bunu da denemek gerekir. Şuna işte kahve yanına koymuşlar. Şunu da su koymuşlar. Şuna da meyve suyu koymuşlar. Veya işte kola içecek gibi bir şey koymuşlar. Ama ben böyle üçünü de masaya dizmek istiyorum. Ee, ne koyarım hiçbir fikrim yok. Bir şeyler uydururuz işte. Ama çok güzel, çok hoş. Hoşuma gitti. Siz de böyle bardak seti almak isterseniz kesinlikle tavsiye ederim, bundan alın. Fiyatı da gayet uygundu. Dediğim gibi. Görüntüsü falan da çok hoş. Ama işte makineye girer mi girmez mi onu tam bilemiyorum. Dener denemez size söylerim. Tabii daha deneyeceğim yok ama. Videomu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, dikkat edin.